Durum nasıl?
Çok kan kaybetmiş. Biz elimizden geleni yaptık. Bundan sonrası için bekleyeceğiz.
Nasıl yani? Hayati tehlikesi devam ediyor mu hala?
Maalesef. Yaşama şansı daha düşük.
Selma Yürekli.
Yoğun bakımda göremezsiniz şu an.
Pardon. Selma'nın yakını mısınız?
Yakınıyım. İki cihanda bu iki elimde yakasında olacak. Geberip gittiğinde bile benden kurtulamayacak.
Ne diyorsunuz Allah aşkına? Kadın can çekişiyor içeride.
Tez zamanda verir inşallah.
Hanımefendi siz kimsiniz?
Oğlunun babaannesiyim. Görüyor musun? Mahmud'um kimsesiz gömüldü. Bu karının sıtarası neyse başında bekleniliyor.
Siz niye geldiniz?
O karının inleye inleye geberdiğini görmeye geldim.
Selma ölmeyecek yalnız.
Kim değiştiyse eline sağlık. Aha burada bekliyorum. Öldüğünü duyar duymaz alıp torunumu gideceğim buradan.
Üf, nerede herkes Allah aşkına, nerede ya?
Selma Yürekli beyin kanaması, acil müdahale.
Bir dakika ya. Ne oluyor?
Hanımefendi giremezsiniz.
Naz?
Güçlü Selma'ya bir şey oluyor.
Tamam abicim sen bir sakin ol. Doktor nerede?
Meryem'den haber var mı?
Yok henüz. Ne oldu, nedir durumu?
İyi değil diyor.
Of.
Naz bunlar kim?
Kimse değil.
Kimse değilse niye öyle öldürecek ki bakıyorsun? Naz kim bunlar?
Mahmut'un annesi.
Bak hala dik dik bakıyor ulan ben sana.
Güçlü. Nasıl durumu?
İç kanamayı durdurabildik. Darbe sonucu oluşan beyin kanamasını durdurabilmek için kafatasını açmamız gerek. Basıncı azaltmak durumundayız. Fakat çok riskli.
İyi iyi. Hemen ölmesin. Böyle sürünsün önce.
Abuk subuk konuşma da geç yerine otur hadi.
Ne suçumuz var komiser hanım? Hastamız var, bekliyoruz.
Kes lan!
Güçlü!
Kimsin lan sen? Neyisin o karının, kırığı mısın?
Güçlü! Sırası değil.
Ulan bir de sırtlan sürüsü gibi gelmişler. Çocuk sizin neyinize lan? Elinize kalsın da babası gibi katil mi olsun?
Abim katilmiş, eline sağlık. Kime kıydıysa hak etmiştir.
Güçlü! Güçlü!
Bırak.
Dur dur götürme. Getir. Onu değil. Onu getir. Bırak. Sen zahmet etme hiç. Söyle acildekilere gelsinler götürsünler.
Hastamızın durumu çok kritik.
Bana yapılacak bir şey olmadığını söylemeyin doktor.
Ameliyatı yapabiliriz ama sonrasındaki tedavi çok mühim. Yurt dışında nöroloji alanında uzmanlaşmış tedavi merkezleri var. Ameliyat sonrası nakledilmesindense ameliyatın yurt dışında yapılmasını öneririm.
Tamam, en iyisini önerin. Ambulans, uçak ne lazımsa hemen naklettireceğiz.
Raporların gelip gitmesi, görülmesi lazım karşı taraf tarafından.
Hiçbir şey lazım değil. Siz sadece ülke ve şehir ismi söyleyin. Geri kalanı benim işim. Onu görebilir miyim?
Çok kısa.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Babamlar büfenin arkasında bekliyorlar. Ona git. Haldun Kozancı'yı arasın hemen. Uçak ambulans ayarlasınlar. Bir işe yarayalım bari.
Öyle deme.
Avutma beni Naz. Bak bütün param güçlü de. Ne var ne yok hepsini Selma için kullansınlar. Tamam mı?
Tamam.
Savaş Bey, buyurun sizi hastamızın yanına alalım.
Biliyorum. Burada yanında Meryem olsun isterdin. Biliyorum. Ben de öyle olsun isterdim. Meryem'le yan yana getirmeden seni uçağa bindirmek içime sinmiyor. Ben çok kızıyorum kendime. Ne seni koruyabildim ne onu. Güzel günlerin kıymetini bilemedik. Fırına girdiğim an biraz tarçın, biraz karanfil, sıcak poğaça, biraz da Meryem'in kokusu. Sonra gülümseyerek bana doğru gelişi. Birlikte çalışmanız, koşturmanız. Ben ikinize de bir hayat borçluyum.
Söz. Meryem'i getireceğim sana. Kavuşturacağım sizi birbirinize. Veda edecek sana. Sen de gittiğin yerden iyileşip döneceksin onun yanına. Başka türlü kendimi affedemem zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.